yirmi Ağustos iki bin yirmi Perşembe. Ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı bin yedi yüz yedi, ölü sayısı on olarak açıklandı. Böylelikle vakalar Nisan ayından bu yana görülen en yüksek seviyeye çıkmış oldu. Virüsün bir günlük bulaşma katsayısı olan R değeri ise bir sıfır üç. Bunun birin altında olması gerekiyor hastalığın kontrol edilmesi için. Dünya genelindeki vaka sayısı yirmi iki milyon altı yüz bini geçti. Avrupa'da ikinci dalga endişesi sürüyor. Almanya'da Nisan başında günlük vakalar altı bini geçmişti. Ancak yirmi altı Nisan'da bin yedi yüz otuz yedi kaydedildi. Şimdi bu sayıya yaklaşıldı. Bunda tabii ki son günlerde test sayılarının artmasının da etkisi var. yirmi yedi Temmuz iki Ağustos haftası beş yüz yetmiş sekiz bin test yapıldı. iki hafta sonra bu sekiz yüz yetmiş beş bine çıktı. Robert Koch Enstitüsü artan vakaların sadece testlerle ilgili olmadığını düşünüyor. Artışın sebebi özel kutlamalar ve riskli bölgelerden dönen tatilciler olarak gösteriliyor. Hessen eyaletinde bulunan Kelsterbach kasabasında bir düğüne katılan kişide korona tespit edildi. Diğer iki yüz misafir de karantinaya alındı. Böyle şeylere dikkat etmek lazım. Bir anda yayılabiliyor. Robert Koch Enstitüsü riskli bölgeler listesini de güncelledi. Türkiye ile ilgili değişiklik yok. Lüksemburg listeden çıkarıldı yeniden. Hırvatistan'ın bazı bölgeleri eklendi. Buralardan gelenler artık test yaptırmak zorundalar ve test sonucu gelene kadar da karantinada kalacaklar. Gerçi Türkiye'nin durumu güncellense de bir şey değişmiyor. dört şehre seyahat uyarısı kaldırıldı biliyorsunuz. Karantina mecburiyeti kalkmadığı gibi bir de üstüne test şartı koydular. Gurbetçilerin tatili zehir oldu. Hastane hastane dolaştı insanlar. Test ücreti yüz on liraydı. iki yüz elli liraya çıktı. Parasını geçtim. Test sonucu yetişti yetişmedi stres yaşandı. Havalimanında ağlattılar insanları. Test en son kırk sekiz saat içinde yaptırılmış olmalı. Bu sürede test için örnek verdiğiniz an başlıyor. Bazı yerlerde sonuçlar kırk sekiz saat içinde açıklanmıyor bile. Yani bu nasıl bir travmadır? Artık karayoluyla gelenlerden de test sonucu istiyorlar. Vermeden çıkış yapamıyorlar Türkiye'den. Kapıkule'de yılmalar olduğu için yetkililer yola çıkmadan memleketinizde test yaptırın diyor. Almanya bir de bunun üzerine birçok eyalette ikinci testleri yapmaya başladı. Burada her kafadan bir ses çıkıyor. Bazıları kabul ediyor, bazıları kabul etmiyor. Karantinaya girmeniz gerekir diyor. Burada da bir tek tip düzenleme aslında şart. Yetkili Gesundheitsamtlar bölgelerdeki onlar ne derlerse o oluyor. Evet, bir de korona dolandırıcıları çıktı bu kadar şeyin üzerine. Türkiye'de çok meşhur biliyorsunuz. Kendilerini hakim savcı olarak tanıtıp işte insanları korkutarak para almaya çalışanlar var. Başarılı da oluyorlar çoğu zaman maalesef. Almanya'da da yaşlıları arayıp işte eş dost akraba gibi tanıtanlar çıkmıştı. Dönercileri arayıp işte ben sizin müşterinizim, Türkiye'de havalimanında kaldım, paramı ödeyiver de bilet paramı ben gelince veririm diye kandıranlar çıkmıştı. Koronadan sonra da Torununuz korona oldu, hastanede para lazım diye arayanlar çıktı. Şimdi kendilerini banka çalışanı olarak tanıtan dolandırıcılar çıkmış. Bunlar insanları arayıp işte bankaya geldiğinizde korona kaptınız, çektiğiniz paralarda virüs var, onları sizden almamız lazım, dezenfekte edip geri vereceğiz diye kandırıyorlar. Kapıda biri bekliyor. Güya banka memuru dezenfekte edecek. Torba içerisinde paraları, altınları alıp gidiyor. En son Wolfsburg şehrinde görüldü bu olay. seksen bir yaşındaki bir kişi bunlara inanıp altınları torbayla kapıya bıraktı. Komik geliyor insana, olmaz gibi geliyor ama o dolandırılma anında bazen boş bulunuyorsunuz. Yani herkesin başına gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Özellikle evde tek başına kalan yaşlıları bu gibi dolandırıcılık teknikleri konusunda bilgilendirmek lazım. Almanya Meksika'ya korona yardımı gönderdi. yüz bin test ve uzman doktorlar Latin Amerika'ya doğru yola çıktı. Meksika'da beş yüz otuz bin vaka sayısı çok yüksek. Tüm dünyada durdurulması lazım bu salgının. Yani tek bir ülkenin bu salgından soyutlanması mümkün değil. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Almanya'da da yeni bir köpek bakımı düzenlemesi hazırlanıyor bir taraftan. Buna göre köpeği olanlar, evde köpek besleyenler günde en az iki kere ve bir saatten az olmayacak şekilde hayvanları yürüyüşe çıkarmak zorunda kalacaklar. Köpeklerin uzun süre bağlı kalması da yasak olacak. Bütün gün yalnız bırakılmayacak evde. Tarım Bakanı Klöckner, evcil hayvanlar peluş oyuncaklar değildir diyor. Düzenlemelerin iki bin yirmi bir yılının başında yasalaşması bekleniyor. Almanya'da her beş evden birinde köpek besleniyor. Yaklaşık on milyon kayıtlı köpek var ülkede. Salgın döneminde bisiklet satışları da patladı. İnsanlar toplu taşıma yerine bisikleti tercih ettiler. Birçok sektör olumsuz etkilendi bu süreçte ama işte bisiklet, bahçe malzemesi, eğlence, bilgisayar gibi sektörlerde fayda sağladı. En çok etkilenenler, en kötü etkilenenler giyim mağazaları oldu. Bisiklet kazaları da arttı. Geçen sene ülkede yaşayan, yaşanan bisiklet kazalarında tam dört yüz kırk beş kişi hayatını kaybetti. iki bin ondan bu yana yüzde on altı nokta sekiz artış var. Federal İstatistik Dairesi verileri açıkladı. Erkekler daha fazla risk aldıkları ve kuralları görmezden geldikleri için kadınlara göre üç kat daha fazla can verdiler bisiklet kazalarında. Kazaların önemli sebeplerinden biri de sürücülerin bisikletleri alkollü kullanmaları oldu. Bu arada A B D'de de bir üniversite akıllı telefonlarla kişilerin alkol tüketimlerini ölçmeye başladı. Böyle yeni bir teknik geliştirdiler. Sistem kişilerin yürürken ne kadar sallandıklarına göre bunu belirliyor. Şu ana kadar yapılan testlerde başarı oranı yüzde doksan. Yani yakında polise falan gerek kalmayacak. Cep telefonu suçu takip edip cezayı yazacak. Sonra da kredi kartıyla ödemesini yapar. Makbuzu da vergi dairesine gönderir. Sonumuz hayır olsun diyelim. Evet, diğer ülkelere geçelim.
Fransa'da cumartesiden bu yana vaka sayıları günlük üç binin üzerinde seyrediyor. Emmanuel Macron, devlet başkanı, sokağa çıkma yasağı tartışmalarına ilişkin konuştu. Tüm ülkeyi durduramayız ama bölgesel yasaklar getirebiliriz dedi. Böyle giderse artış görülen bölgelerde sokağa çıkma yasakları yeniden yürürlüğe girebilir. Gençler yasağa rağmen korona partisi yapmaya devam ediyorlar. Birçok ülkede İngiliz polisi yeni bir taktik geliştirdi. Termal kamerayla tespit ediyor partileri. Sırbistan gümrüğü de bu tip modern X-ray cihazlarıyla araçların neresine saklarsanız saklayın paraları bulup çıkarıyordu. Alman gümrük memurları paraları havalimanlarında köpeklerle tespit ediyorlar. Geçenlerde bir köpek yine on binlerce avro yakaladı. Bu hayvanlar çok hassas koku alma özelliklerine sahipler. Toplu halde bir para bulunduran kişiyi koklayarak tespit edebiliyorlar. Bu arada e, Sırp gümrüğünden birkaç haftadır hiç ses çıkmıyor. O dikkatimi çekti. Eskiden her gün açıklanırdı yakalanan para ve altın miktarları. İşte şu kadar para, şu yüz bin avro bulundu, şu kadar bir kilo altın bulundu diye. Bir süredir açıklamıyorlar. Ya bir süredir hiçbir şey yakalayamadılar ya da ya biz açıklayınca insanlar haber oluyor, bunların gözü açılıyor. En iyisi açıklamayalım da paraları toplamaya devam edelim diye düşündüler. Hangisi bilemiyorum. Evet, bugün Hicri takvime göre yılbaşı. Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye gittiği, yani hicret ettiği gün. Bu yolculuk Muharrem ayının ilk gününe denk geliyor Hicri takvimde. Muharrem ayında İslam tarihinin en acı olaylarından da biri yaşandı. Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin Kerbela'da mahiyetiyle birlikte katledildi. İmam Hüseyin'in ölümü Alevilerce her sene Aşure gününde yad edilir. Bugünden başlayarak matem orucu tutulur. Bir kısım Sünniler de bu günleri oruç tutarak ve ibadet ederek geçirirler. Tutanların yası matem oruçları, edenlerin duaları ve inananların Muharrem ayı ibadetleri kabul olsun diyelim. Hazreti Hüseyin Küfe halkından kendilerini zulümden kurtarması için mektuplar almaya başlamıştı. Ve oraya gitmeye karar verdi. Davet ettiler. Tam yola çıkacağı sırada gitme dediler. Hicaz'da kal. Hicaz halkı senin peşindedir, yanındadır. Kaderin hükmü değişmez dedi. Yola çıktı. Küfe'ye vardığında etrafı Yezid'in ordusu tarafından sarıldı. Biat etmesini istediler. Kabul etmedi. Su yollarını kestiler. Çölün ortasında kendisi yakınlarıyla birlikte susuz, yardımsız kala kaldı. Ve Hazreti Hüseyin kan dökülmemesi için Yezid'in askerlerine bir konuşma yaptı. Öylesine etkili bir konuşma oldu ki onu ilk kuşatan generallerden Hür o devasa orduyu bırakıp saf değiştirdi, onun yanına geçti. Diğer askerler de saf değiştirmesin diye savaşı hemen düello şeklinde başlattılar. Yezid'in ordusu çok fazla kayıp verdi teke tek savaşta.
Hazreti Hüseyin'in oğlu henüz altı aylıktı. Susuzluktan ölmek üzereydi. Onu kucağına aldı ve Yezid ordusunun karşısına dikildi. Bir yudum su vermelerini istedi. Ama onlar çocuğu okla vurup öldürdüler. Topluca saldırıp Hazreti Hüseyin'i katlettiler. Yaşananlar kulaktan kulağa anlatıldı. Her Muharrem ayında, her aşure gününde yad edile edile bugüne kadar gelindi. Kerbela'dan yıllar yıllar sonra bin dört yüz yılının Ekim ayında Timur Şam şehrini fethetti. Emevi Camii'nin yanında sahabeden bazı kimselerin mezarını ziyaret ettiğinde gösterişli ve kubbeli bir mezar gördü. Yezid'e ait olduğunu söylediler. Sahabe mezarlarının üstüne kulübeler kondurmuşsunuz. Peygamber Efendimizin torununu katletmiş adama saray gibi mezar yapmışsınız diye çıkıştı. Mezarı yıktırdı. Kemiklerini çıkarıp yaktırdı. Toprağı elli arşın derine kazdırarak Kızıldeniz'e döktürdü. Eden bulur derler. Bazıları yüz yıl sonra ama sonuç değişmez. El-Humur, sarhoş lakabıyla anılan Yezid, bugün hakaret olarak kullanılan bir isim haline geldi. Kimse çocuğuna Yezid ismini vermez. Ancak Alevi olsun, Sünni olsun milyonlarca aile çocuğuna Hüseyin ismini verir. Hazreti Hüseyin Kerbela'da Yezid'le anlaşabilirdi. Kendine güvenenleri yüzüstü bırakıp ona biat edebilirdi. Ömrünün sonuna kadar refah içerisinde yaşayabilirdi. Ama günlerce susuz kaldı. Evladını, en yakınlarını kaybetti. Canını verdi. Yine de hak yolundan dönmedi. Ne mutlu ona, ne mutlu ser verip sır vermeyenlere, ne mutlu doğru bildiği yoldan dönmeyenlere. Hoşça kalın.